Elimersuf kanalından yeniden bir sizinle birlikte karşıya atlayacağız.
Elimersuf ben atlayamam vallahi.
Hayır atlarsın atlarsın. Burada da atmaya çalışacağım.
Ben şuradan atlarım anca.
Hayır atlayacaksın.
Atmayacağım ya.
Aa bak ben atladım. Atlamadım ama.
Atla.
Ben her yerden atlayabilirim.
Atlayamam.
Mesela buradan bakın.
Atlarsın. Bak bana. Bak bana bana.
Atlamıyorum ama
Atlıyorum.
atlayamam.
Atlayamam.
Atlayamam. Abi çeksene bak.
Dur.
Buraya basmadan şuradaki şeye şuraya atlayacağım.
Buraya basmadan
Bakın oldu.
Buradan ta oraya.
Evet. Ama şuraya değme.
Ben pek atlayamam sanki.
Şuraya değme.
Düşersin. Ya ama düşerim, korkuyorum.
Buradan atladım. Buradan atlamak da biraz korkunç geldi.
Yo, şurada taşlar var, bir şey olmaz. O taşları atlarsın sen tabii.
Ne ne ne. Ben bak ben buradan böyle atlayabilirim. Çekil malzeme, ben buradan şuraya atlayabilirim. Çekil. Ben az çek. Nerede bak ben nereye atlayacağım bakın bana. Düşersin. Düşmem. Ama ben buradan işte oraya atlayamıyorum. Çünkü biraz sıkıntı.
Ben korkuyorum.
Hadi dene.
Korkma, oraya atlarsın.
Atlayamıyorum.
Atlayamıyorum ki.
Evet arkadaşlar.
Bir bacağım buraya dönüyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Elimersuf kanalında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.